İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Ee, hmm.
Hmm. Hmm.
Ha? Ha? Buldum.
Ha?
Saklambaç oynasak?
Of, yine mi?
Hem saklanılacak her yeri ezbere biliyoruz.
Hmm, futbol oynasak?
Topumuz patladı.
Yakar top?
Topumuz patladı.
Hem az kişiyiz.
Hmm, e misket?
Tüm misketlerimizi Akın kazandı.
Topaç yarışı?
Benimki kayıp.
Benimkinin ipi yok.
Aslında benimkinin de. Saklambaç?
Hmm.
Başına güneş geçti herhalde. Saklambaç demiştin zaten.
Kamil, boşuna uğraşma. Biz bugün yapacak bir şey bulamayacağız.
Of!
Ah, al benden de o kadar.
Farklı bir şey bulmalıyız. Daha önce hiç yapmadığımız bir şey.
Hmm. Eh.
Ah. Ah.
Ha?
Hı?
Uh. Hayrola çocuklar? Ne bu haliniz?
Of. Çok sıkıldık Rüstem abi.
Yapacak hiçbir şey bulamıyoruz.
Hı hı.
Hava da sıcak. Uh, piştik.
Ah. Hem de nasıl? Şu bavulu taşımaktan da belim büküldü.
Bavulda ne var abi?
Ne kadar da büyük.
Hiç sormayın. Bizim sokakta bir amca var. Ah. Benden rica etti. Hayrına kullanmadığım eşyalarımı al dağıt dedi.
E peki bu kadar ağır olan ne Rüstem abi?
Amca eskiden sinemayla ilgilenirdi. Onunla alakalı alet, edevat, kostüm falan var.
Sinemacı mı?
Evet, öyle.
Ee, abi bize verir misin onları? Hem gerekirse biz dağıtırız.
He?
Size mi? Ne yapacaksınız ki?
Evet, ne yapacağız?
Tabii ki film çekeceğiz. Hmm, e, e, ha, eh. Hayri, kamera ve kaseti getirdin mi?
He?
Hayri, kamera, kaset, kaç kere söyledik?
Ha, a, e,
Hmm. Ha? Ha. Heh, ne güzel, bir sürü bulmuşsunuz.
Bu kadar kumaş ve kağıdı ne yapacaksınız?
Film çekeceğiz, film.
Hayri, kamera diyorum, kaset diyorum.
he, e, e.
Taze patates soğan! Taze patates soğan!
Eskici! Eskici!
Eskici bununla mı bağırır?
Eskici!
<laughs> Bu aletle ne eskici bağırır ne de patates satılır. Bununla komut verilir.
Ne komutu?
Kamera ve kaset nerede Hayriciğim?
E, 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 şey... E,
Efendim? Duyamadım. Ha?
He? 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 Bu aleti yanımızdan ayırmasak iyi olacak.
Müjdemi isterim. Basri amca bahçesini kullanmamıza izin verdi.
hayret! Nasıl oldu da izin verdi?
Verir tabii. O bizi çok seviyor.
Evet doğru. Onu sürekli kızdırdığınız için bunu anlamıyorsunuz.
Ee, film seti de tamam. Peki anlatın bakalım ne filmiymiş bu?
Bir uzay serüveni.
Amansız bir takip.
Denizlerin altındaki gizem.
Çöl fırtınasından kaçış.
Doğanın koruyucuları.
Macera tutkunları.
<laughs> Bu film değil, türlü yemeği.
<laughs> Evet, bu konuların hepsi birbirinden farklı.
Aa, öyle demeyin. Müthiş bir film olacak.
Hem de nasıl?
Peki filmin adı ne?
Ee, ha?
Rafadan Tayfa!
Hı? Hı?
He? Ee, Rafadan mı? Yanlış olmadı mı?
Ay aman! Kafadan diyecektim. Biraz acıktım da rafadan çıktı.
Dur dur. Rafadan daha güzel oldu. Daha çarpıcı.
Ee, çarpıcı isim bulmak benim işim.
He, e,
Kamil, ip hazır mı?
hazır.
Hale, yıldızları dizdin mi?
Evet, hepsi sıralandı.
Hayri, kamerayı ayarladın mı?
Hı?
Tabii ki. Buyurun. Hop.
Çok güzel. Her şey tamam görünüyor. Başlayabiliriz. Kamera, motor.
Rafadan Tayfa uzay sahnesi. E, e, hop. E.
Rafadan bir, durumun nedir?
Merkez, kayıp astronotu görüyorum.
Kurtarma işlemi hemen başlasın.
Merkez. Tüpümdeki hava tükenmek üzere.
Yetiştim Yüzbaşı Hayri, seni kurtaracağım.
Aa, Kamil, sıkı tut. Hayri kayıyor.
Ay. Ay.
Aa, aa, aa.
Ha? Hayri abi, A- aman Yüzbaşı Hayri iyi misiniz?
Ah, İyiyim, iyi.
Ee, e, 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 e.
Ne oluyor Rafadan bir?
Merkez, aracımıza bir cisim çarptı. Acil inişe geçiyoruz.
Kestik.
Hı? Hı?
Çok güzel oldu. Kamera, motor.
Rafadan Tayfa çöl fırtınası. E, hop.
Fırtınaya yakalanmadan sığınak bulmalıyım. Çok geç. Fırtına başlıyor.
Nah!
E, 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 dur akıllı deveciğim, sakin ol. Sakin, sakin. Geçecek.
Aa!
Ee, Ne yapacağım ben? Devem de kaçtı. Ha? A, a, buf! Porf! Ha?
Porf!
O neydi öyle? Gökten bir şey düştü.
Yardım edin!
Ha?
Yardım edin!
Birileri yardım istiyor. Hemen oraya gitmeliyim. Kestik.
Hı?
Hı? Hı?
He?
Nasıldı Sevim? İyi çekebildin mi?
Evet, evet. Harika oynuyorsunuz. Çok güzel oluyor.
Daha da güzel olacak. Hadi arkadaşlar.
Ha?
Çok yorulduk.
Ama değdi. Çok güzel oldu.
Ben nasıldım ama?
İyiydin abi. Ama hepimiz iyiydik.
Tabii canım.
Hmm.
Yani herkes iyiydi ama benim sahnelerim en vurucu sahnelerdi.
Ha?
Ben sen yapacaklarını unutursun sandım. Ama hakikaten iyi iş çıkardın.
Hay, unutmak mı? Benim bir şeyi unuttuğum nerede görülmüş?
Hayri.
Efendim Mertciğim.
Kamerayı sen getirdin değil mi?
Evet.
Ayarlamak da senin görevindi değil mi?
Tabii ki.
Peki kaset olmadan bu alet çekim yapar mı?
Haha, hiç yapar mı canım? Çok şakacısın Mert.
O halde kaset nerede?
Nerede olacak Mert?
Hmm.
Evde unutmuşum.
Ha?
Şaka şaka. Size söylemiştim oyunculuğum iyidir diye. <laughs>